Hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Toprak Deniz ve bugün kupa kutusunu açacağım. Evet, kupa kutusu açılıyor. Oha, 18 mi yazdı orada? Ben görmedim ama siz gördüyseniz yorum kısmına yazmayı unutmayın. Oha! Huysuz Miko çıktı. Oyuncu simgesi, sprey. Sprey. Piper'ın spreyiydi o. Biliyorsunuzdur zaten. Oo, çok iyi. Diğer hesaplarımda da açacağım. Orada görüşürüz. Bu arada Oli'yi de krediyle alabilirsiniz. Meeple'ı almadıysanız Oli ile değiştirebilirsiniz.
I bring the flavor.
Ama Oli şeyi aldıysanız Meeple'ı buradan hatta değiştireceğim ben ya. 925 kredi diyor Meeple için. Ama ben Oli'yi seçeceğim.
Time for a game-changing play.
Aa, bir dakika. Açmayı durdur.
I bring the flavor.
Tamam, Oli'yi şey yapacağım burada. Almaya çalışacağım. 1900 kredi. Meeple'da 925. Destansı karakter olduğu için. Oli de gizemli karakter. O yüzden böyle. Neyse, biliyorsunuzdur zaten. Diğer hesaplarımda da açacağım. Orada görüşürüz. Evet, ikinci hesabıma hoş geldiniz. Oo, 17 yazdı. Elmas verdi. Kaç elmas verdi? 3, 3. Oha. Bu ne? Hadi canım. El Dragon Rosado çıktı. Spray Jesse'nin. Bu da Juju'nun. Vay, çok iyi. Bu arada 6 tane elmas vermiş. Yani 3 3 ya. Toplam 6. Çok iyi. 10 elmasım oldu toplam. Buradan da alırsam 60 elmasım olacak. Üçüncü hesabımda görüşürüz. Orada kaydı başlatacağım. Evet, üçüncü hesabıma hoş geldiniz. Burada açacağım. Burada mega kutu açacağım. O mega kutu için uğraşmadım.
Bu ne?
I am the drama.
He, Dionysos Angelo çıktı. Bonnie'nin spreyi. <laughs> Stu. Mr. P. Dionysos Angelo'nun rozeti. Bu ne? Baz ışık yılı artık yok demiş. Diye bir yazı koymuş. Göndermiş bana sistem. Ben bunu Oli ile değiştireceğim bu arada.
Ain't nothing but a brawl thing, baby. I bring the flavor.
Oli'yi almama çok az kaldı bu arada. Spike'ı açacaktım normalde ama Oli ile değiştirdim. Aslında daha iyi oldu. Spike'ı zaten biliyoruz. Bir de Oli'yi test etmek için bunu yaptım. Meeple'ı da almıştım zaten. Daha öncesinde almıştım. Meeple da burada zaten.
Nat 21.
Meeple çok ilginç bir karakter ya. Oli'yi çözemedim ama. Meeple'ı çözemedim. Oli'yi hiç çözemedim zaten. Olayını çözemedim. Çok ilginç karakter. Bu arada kupa sıfırlandı ya. 100 kupaya düştü. 1000 kupa, 1100 kupa yaparsam buradaki büyük kutuyu açacağım. 400 kupa yaptığımda, yani 1500 kupa yaptığımda da, yani 1400 kupa yaptığımda da şey olacak burası. Mega kutuyu açacağım. Vesaire vesaire. Neyse, video bu kadardı. Akşam Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız sevinirim. Bu videoya ve diğer attığım videolara da bol bol like atarsanız çok sevinirim. Benim için moral olmuş olur. Desteğiniz çok önemli. Bildirimleri de açın ki ben video atar atmaz size bildirim gelsin. Bu da söyledikten sonra akşam görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Seviyorum sizi.